Hoş geldiniz, willkommen Leute. Großer, große, großen, großes, großem. Evet, biliyorum bu gerçekten çok can sıkıcı bir konu. Bu yüzden bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Almanca sıfat çekimi. Önce bu kocaman tabloya bir göz atalım ve size birkaç ipucu vereceğim. Sonra da birkaç örnek cümleye bakacağız. Okey, başlayalım. Almanca'da öncelikle dört hal var, biliyorsunuzdur. Nominatif, akuzatif, datif, genitif. Onların fonksiyonlarına çok bakmayacağız bu videoda. Çünkü bu videoda şekillerine odaklanmak istiyorum ama diğer videolarda tabii ki onu da yapabiliriz. Dört tane hal var dediğim gibi. Bir de dört tane başka kategori var. Üç tane cinsiyet var. Maskulin, feminin, neutral yani eril, dişil ve nötr. Bunu biliyorsundur eminim. Der Mann, eril, die Frau, dişil, das Kind, nötr. Üç tane cinsiyet. Şimdi dördüncü kategori var. Bu ama bir cinsiyet değil. Buna plural diyoruz, yani çoğul. Çünkü size iyi haberim var. Çünkü çoğulda plural için, yani çoğul için bütün cinsiyetler aynı davranıyor. Demek ki altı kategori değil, sadece dört kategorimiz var. Maskulin, feminin, neutral und plural. Yani çoğulda hiç önemli değil. Yani bir ismin hangi cinsiyeti var önemli değil plural için. Çünkü plural çoğulda hepsi aynı zaten. Okey, başlayalım şimdi. Der schöne Mann, ein schöner Mann ve schöner Mann. Yine üç kategori var burada. Önce belirli artikel var, der schöne Mann. Sonra belirsiz artikel var, ein schöner Mann. Ve üçüncüsü, burada hiçbir artikel yok. Schöner Mann, sadece sıfat ve isim var. Bu videoda belirli ve belirsiz artikellere odaklanmak istiyorum. Üçüncü, yani artikel olmayan örnek schöner Mann, buna null Artikel diyoruz. Null, sıfır, artikel, artikel tabii ki. Yani null Artikel çok önemli değil. Yani A2, A1 için çok önemli değil. Çoğunlukla bir artikel var. Ya belirli artikel der ya da belirsiz artikel ein. Ve ilk ipucum der schöne Mann, ein schöner Mann. Burada bir şey var. Bir tane R var. İki tane yok. Sıfır tane de yok. Bir tane.
Bir R ya artikelde der schöne Mann ya da sıfatta. Ama iki tane yok. Yaygın bir hata bu arada. Der schöner Mann diye bir şey yok. Bir R var ya artikelde der, o zaman schöne olacak. Ama ein kullanıyoruz. Belirsiz artikeli kullanıyorsak o zaman burada bir R yok. Bu yüzden sıfatta koyacağız bu R harfini. Bir R, iki tane değil, sıfır değil, bir. Der schöne Mann, ein schöner Mann. Güzel adam. Feminin bu biraz farklı. Burada sadece E var. İki tane E var. Die schöne Frau, eine schöne Frau. Yani iki tane R yasak. Ama iki tane E olur. Gayet güzel, gayet mümkün, gayet doğru. Die schöne Frau, eine schöne Frau, schöne Frau. Güzel kadın. Dann neuter, neutral, das Kind. Burada da aynı şey var. Yani erille daha çok benziyor. Çünkü burada bir başka bir harf var. Bir S var. Das schöne Kind, ein schönes Kind. Ama yine sadece bir tane S var. İki tane değil. Sıfır da değil. Bir tane sadece. Das schöne Kind, ein schönes Kind. Bu S harfi ya artikelde ya da sıfatta. Bir tane sadece. Okey. Ve plural, çoğulda biraz farklı. Die schönen Häuser ya da schöne Häuser. Neden burada belirsiz artikel yok? Çünkü yok. <laughs> Çoğulda sadece belirli artikel var ve null artikel var. Yani artikel olmayan isimler var. Tekilde aşırı önemli olmadığını söyledim şimdilik sizin için. Çünkü çoğunlukla belirli ya da belirsiz artikel var tekilde. Yani maskulin, feminin, neutral. Ama çoğulda belirsiz artikel yok. Bu yüzden belirsiz artikelin yerine null artikel kullanıyoruz. Yani çoğulda aşırı önemli. Schöne Häuser. Belirli ise o zaman die schönen Häuser. Belirli değilse schöne Häuser genel olarak. Ve çoğulda belirli artikel kullanırken şey oluyor. Die schönen Häuser. Artikel varsa ne de var. Aç gözlü bir insan gibi düşünüyorsunuz belki de. Her şey istiyor çoğulda. Hem bir artikel istiyor hem de bir ne ekini istiyor. Yani die schönen Häuser. Hem die hem de ne var. Ama artikel yoksa o zaman çok mütevazi bir şekilde ne artikel var ne de bir ne eki var burada. Die schönen Häuser ya da schöne Häuser.
Okey, çok güzel. Bunu anladık eminim. Baştan sona kocaman bir A1 kursu çok yakında gelecek. İngilizce versiyonu hazır bu arada. Yani İngilizceniz çok iyi ise o zaman ona da bir göz atabilirsiniz. Maalesef burada bitmiyor çünkü biliyorsunuzdur 4 hal var. Sadece nominatif gördük, yani yalın halini gördük ama akuzatif de var. Den schönen Mann. Einen schönen Mann, schönen Mann. Akuzatif. İ haline benziyor. %100 aynı şey değil tabii. Burada ne var? İki tane ne var. İki tane ne var. Yani iki tane R yasaktı. İki tane S o da yasak. Ama iki tane N olur. Burada olur. Akuzatif eril, akuzatif maskulin. Aynı zamanda ileride datif plural, datif çoğul içinde göreceğiz bunu. İki tane N gayet güzel ve lazım akuzatif maskulin için. Den schönen Mann ya da einen schönen Mann. İki tane R var. Akuzatif için değişen tek şekil bu ama akuzatif maskulin, akuzatif eril. Çünkü feminin, nötr ve çoğul ve plural aynı olacak. Yani nominatif ile aynı olacak. Bakın, die schöne Frau, die schöne Frau. Das schöne Kind, Akkusativ, das schöne Kind. Çoğul, die schönen Häuser, die schönen Häuser. Yani akuzatif aslında çok kolay. Sadece eril için, eril cinsiyeti için ama tekil değişiyor. Dişil için değişmiyor, nötr için değişmiyor ve çoğul için değişmiyor. Sadece eril akuzatif değişiyor. Datif biraz farklı çünkü burada her şey değişiyor. Der schöne Mann yerine dem schönen Mann var ya da einem schönen Mann. Burada yani bir M harf var ana harf olarak dem, yani datif eril M demek oluyor. Ama sadece bir tane. Çünkü R gibi ve S gibi M gibi aynı şekilde sadece bir tane kullanıyoruz. İki tane hiçbir zaman yok. Dem schönen Mann, yani M sonra N. M sonra N. Ve null artikel, yani artikel yoksa o zaman M sıfatta geliyor. Ama buna çok odaklanmak istemiyorum bu A2 videosunda. Okey, devam edelim.
Feminin datif, yani datif dişil R demek oluyor. Der schönen Frau. Einer schönen Frau. Ama yine de sadece bir tane R var. Zaten burada görmüştük bu kural. R bir tane, iki tane değil. Ve sıfat yine bir N ile bitiyor. Der schönen Frau, einer schönen Frau. Nötr yine bir M var. Yani nötr datif ile eril datif aynı şey. Bir M var ve sonra bir N var. Dem schönen Kind ya da einem schönen Kind. Datif çoğula bakıyoruz şimdi. Burada ne olacak? Burada bir N var. Bir tane değil, iki tane değil, aslında üç tane N var. N harfi. Den schönen Häusern. Den yani bir tane N artikelde var. İkinci N harfi sıfatta var. Ve tuhaf bir şey var burada. Çok sıklıkla olmayan bir şey var. İsmi bile değiştirdik burada. Häuser yani Haus, çoğul hali Häuser. Burada gördüğümüz gibi Häuser. Ve datif plural için, datif çoğul için bir ne ekledik isme. Nadir bir şey. Genelde sadece artikelleri ve sıfatları değiştiriyoruz. Yani isimden önce gelen kelimeleri, onları değiştiriyoruz ama ismi genelde değiştirmiyoruz. Ama burada değiştiriyoruz. Ne ekliyoruz? Den schönen Häusern. Üç tane ne var. Datif çoğul üç tane ne. Full ne. Yani bütün kelimelere bir ne harfini ekleyebilirsiniz. Bir ipucu daha vermek istiyorum. Hala datif değil şu an, değil mi? Datif ve sıfatlara bakmanızı isteyeceğim sizden. Schönen, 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 schönen. Aa, ne güzel. Hepsi aynı. Demek ki bir sıfat varsa ve datif halindeysek o zaman, yani bu bir sıfat datif halinde kullanmak istediğinizde bu sıfatta her zaman bir ne ekleyebilirsiniz. Eril olsun, dişil olsun, nötr olsun, çoğul olsun hiç fark etmiyor. Sadece null artikelde, yani burada oldukça nadir dediğim şey, orada biraz farklı. Orada çünkü ana harfimiz var. M, R, M. Ama bu nadir bir şey. Genellikle datif sıfatlarına bir ne ekleyebilirsiniz.
Okay. Sadece bir hal kaldı ve bu genitif. Genitif A1, A2 için çok önemli değil. İleride B1 ya da özellikle B2, C1 seviyeleri için çok daha önemli olacak tabii. Bu yüzden bu videoda bunu biraz daha hızlı incelemek istiyorum. Genitiv des schönen Mannes. Burada da ismi değiştirdik. Mannes, bir S eklememiz lazım. Der schönen Frau, des schönen Kindes, Genitiv eril ile aynı. S harfi var, des ve isme de S ekliyoruz. Des schönen Kindes ya da Kinds. Bu e optional yani. Ve çoğul için çoğul genitiv, dişil genitiv ile aynı. Der schönen Häuser. Okay, derin bir nefes alalım birlikte. Nasıl gidiyor? Biraz zor bir konu, çok farkındayım yani. Ama merak etmeyin, ileride bu konu size biraz yani kolay gelecek. Birkaç ay, birkaç sene sonra söz. Birkaç kural, birkaç ipucu gördük ve bunları tekrar etmek istiyorum şimdi. Neler gördük? Maskulin nominatif için R var, ana harf gibi ama sadece bir tane, iki tane değil. Feminin full E, iki tane E var. Hem artikel hem de sıfat için. Nötr S ama sadece bir tane. Ya artikelde ya sıfatta. Çoğulda artikel kullanıyorsak o zaman N de var sıfatta. Yani biraz açgözlü çoğul. Ya da çok mütevazı bazen ne artikel var ne de N var. Schöne Häuser. Akuzatif için aslında oldukça kolay çünkü sadece bunları değişecek. Sadece eril yani maskulin akuzatif bu şekiller değişecek. Feminin, neutral, plural %100 aynı nominatif ile. Datif M var eril ve nötr artikellerde ve bir R var dişil artikellerde. Sıfatlarda her zaman bir N ekleyebiliriz sıfatlara. Her zaman. Çoğulda, nötr, dişil, eril hiç fark etmiyor. Bu güzel bir kural. Datif sıfatlar her zaman N ile bitiyor. Sonra çoğul için güzel bir kural gördük. N sadece sıfatta değil, bütün kelimeler bir N harfini alıyor. Den schönen Häusern. Artikelde N var, sıfatta N harfi var ve isimde bile N var. Okey, şimdi sizinle birlikte birkaç örnek cümleye bakmak istiyorum ve size gösterdiğim kuralları uygulamak istiyorum.
Ich kaufe einen roten Apfel. Kırmızı bir elma alıyorum. Neden burada ne ve ne var? Hatırladığınız gibi Apfel eril bir isim olduğu için hatırladığınız gibi akuzatif de akuzatif eril full ne demek oluyor. Hem artikelde hem de sıfatta. Ich kaufe einen roten Apfel. Kaufen'den sonra akuzatif geliyor. Çoğu fiilden sonra gibi. Okay. Er trägt eine blaue Jacke. Tragen, giymek. Ve çoğunlukla yani çoğu fiilden sonra akuzatif geliyor. Bu da akuzatif. Mavi bir ceket giyiyor. Tragen, giymek. O da akuzatif isteyen bir fiil. Çoğu fiil gibi. Ama burada ne falan yok. Çünkü Jacke eril bir isim değil. Jacke, die Jacke yani dişil. Çoğu e ile biten isimler gibi. Er trägt eine blaue Jacke. Burada sadece e var. İki tane e bile var çünkü bu gayet normal. Nominatif ve akuzatif dişil için. Devam edelim. Wir haben einen kleinen Hund. Küçük bir köpeğimiz var. Yine çok iki tane N harfi var çünkü akuzatif eril yine. Hund, der Hund ve haben fiilinden sonra akuzatif geliyor. Einen kleinen Hund. Sie wohnt in einem schönen Haus. İlk defa datif var burada. Güzel bir evde yaşıyor. İlk defa datif var ve Haus, der, die, das biliyor musunuz? Yani M harfi var burada. Einem. Bu yüzden Haus ya eril ya da nötr bir isim olması lazım, değil mi? Nötr, das Haus. In biliyorsunuz bazen akuzatif, bazen datif istiyor. Nerede sorduğumuzda datif. Burada datif var. Datif, nötr. Hatırlıyorsunuz M harfi var. Hem eril hem de nötr datif için. M var. Einem. Ve sıfatlar datifte her zaman bir N eki alıyor. Schönen. İki tane M yok zaten. Yasak. İki tane M kullanmayın. In einem schönen Haus. Güzel. Ich esse eine große Pizza. Büyük bir pizza yiyorum. Essen'den sonra akuzatif geliyor. Çoğu fiilden sonraki gibi. Pizza ama eril değil. Bu yüzden ne falan yok burada. Die Pizza yani dişil bir isim. Ich esse eine große Pizza. İki tane E var burada. Der alte Mann liest ein Buch. Der alte Mann liest ein Buch. Yaşlı adam kitap okuyor.
Das Buch. Lesen, okumak, o da akuzatif isteyen bir fiil. Çoğu fiil gibi. Ve ama hiçbir şey değişmiyor burada. Ein Buch hem nominatif nötr olabilir hem de akuzatif nötr. Burada akuzatif. Bu cümlede ikinci bir isim var. Mann, der alte Mann. Sakın der alter Mann demeyin. Yani iki tane R yasak. Bu hatayı bir daha yapmayacaksınız. Söz verin bana. Der alte Mann. Bir tane R var ya artikelde ya sıfatta. Burada artikelde R var. Bu yüzden ikinci R sıfatın sonuna koymayalım. Güzel. Sie hat einen neuen Laptop gekauft. Yeni bir laptop aldı. Kaufen, satın almak, akuzatif isteyen bir şey, bir fiil, pardon. Laptop eril olduğu için full N var. Einen neuen Laptop. Sie hat einen neuen Laptop gekauft. Das kleine Kind spielt im schönen Garten. Küçük çocuk güzel bahçede oynuyor. Yine iki tane isim var. Önce das Kind. Das Kind nötr bir isim. Bir tane S var zaten. Artikelde ikinci S harfini koymayın. Das kleines olmaz. Das kleine Kind ya da ein kleines Kind. Spielt im schönen Garten. Yine in var ve pozisyon, yani nerede, nereye değil, bir yere gitmiyoruz burada. Yoksa akuzatif olurdu. Bu datif yine. In dem. In edat, sonra dem ve in dem birlikte kullanıyoruz burada. Im. Das kleine Kind spielt im schönen Garten. Garten eril olduğu için bir M var artikelde. In dem ya da kısaca im ve sıfatlarda datif ise her zaman bir ne var. Schönen. Güzel. Datif sıfat ne demek oluyor? Güzel kural bence. Das ist ein gefährlicher Weg. Bu tehlikeli bir yol. Weg gördüğünüz gibi eril, yoksa gefährlicher, yoksa bir R olmazdı burada, değil mi? Eril bir isim, der Weg, yol ve bu sefer belirsiz artikel kullandık. Ein ve burada bir R yok. Ama bir tane R harfine ihtiyacımız var. Bu yüzden sıfatta koyabiliriz. Ein gefährlicher Weg. Çok güzel. Er hat eine lustige Geschichte erzählt. Komik bir hikaye anlattı. Geschichte, çoğu E ile biten isimler gibi dişil. Die Geschichte ve akuzatif, nominatif fark etmez, full E ekleyebiliriz. Hem artikellere hem de sıfatlara. Eine lustige Geschichte. Burada akuzatif. Çünkü erzählen, anlatmak, erzählen fiilinden sonra da akuzatif geliyor.
Das kleine Kind lacht viel. Küçük çocuk çok gülüyor. Kind, das yani nötr bir isim ve burada ikinci S koymayalım. Sıfatta sadece E. Das kleine Kind lacht viel. Güzel. Er hat ein bequemes Sofa. Das Sofa, rahat bir kanepesi var, pardon. Das Sofa o da nötr bir isim. Das Sofa. Ein kullandık burada. Belirsiz artikel. Burada bir S yok ama bir tane S harfine ihtiyacımız var. Sıfata koyalım. Er hat ein bequemes Sofa. Der Film war sehr gut. Film çok iyiydi. Film eril bir isim ama neden sadece gut var? Neden gute ya da guter gibi bir şey yok? Neden hiçbir ek yok burada? İyi soru. Bir fiil Almanca'da sadece direkt bir isimden önce gelirse bir ek alıyor. Okay? Yoksa hiçbir şey almıyor, hiçbir ek almıyor yoksa. Burada gut sıfatı değiştirmiyoruz çünkü isimden önce gelmiyor. Der Film, ismimiz film ve sıfat sonra geliyor. Ve sein fiili var burada. Bu başka bir durum. Burada hiçbir ek almıyor. Böyle olsaydı farklı olurdu. Der gute Film. O zaman sıfat isimden önce geliyor. Bu sefer bir ek koymamız lazım. Ve bir sıfat bir isimden önce geliyorsa en azından bir e var. E her zaman doğru aslında. Ama bazen ikinci harf de var. Ama sıfat isimden önce geliyorsa her zaman bir e yazabilirsiniz. Ama sonra lütfen düşünmeye devam edin. Belki ikinci harf var. N, S, R ya da M. Okay, der gute Film. Başka. Der Film war sehr gut. Hiçbir ek yok burada. Bu başka. Güzel. Der Besitzer des neuen Restaurants ist unsympathisch. Yeni restoranın sahibi sempatik değil, nazik değil, iyi değil. Das Restaurant nötr bir isim ve burada genitif var. Bu videoda genitif halinden çok bahsetmedik. İleride yani ikinci kısmında bunu yapmayı düşünüyorum ama sadece bir örnek eklemek istedim. Der Besitzer des neuen Restaurants. Genitif. Des, burada bir S var ve Sıfatta bir ne var. Datif sıfatları için gördüğümüz kural, yani her zaman bir ne var datif sıfatlarında. Aynı kural aslında genitif için de geçerli. Yani her genitif sıfatında bir ne var. Des neuen Restaurants. İsim eril, dişil, nötr, çoğul olsun fark etmiyor. Yani bu haftanın konusu biraz sıkıcıydı belki de ama gerekli. Önemli bir konu, ihmal etmeyin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.